Amerika, Avrupa vadelileri ve Asya borsalarında sınırlı satışla güne başlıyoruz. Çip üreticisi şirketlerin zayıf finansalları ve Fed yetkililerinin şahin açıklamaları pozitif havayı bozuyor. Bireysel yatırımcının yükselişleri satış fırsatı olarak kullanması rahatsız ediyor. Bugün açıklanacak Amerika tarım dışı istihdam verisi piyasaların yönünü belirleyecek en önemli gelişme. Piyasa beklentisi iki yüz elli bin civarında yeni istihdam yaratılması. Fed korkusunu azaltacak ve yükselişin devam etmesini sağlayacak seviye yüz bin ila yüz elli bin aralığı. Borsa İstanbul dünyadan pozitif ayrışmaya devam ediyor. M S C I Türkiye ay başından beri yüzde on iki yükselişle açık ara en çok kazandıran gelişmekte olan ülke endeksi. Pozitif üçüncü çeyrek kar beklentileriyle üç bin beş yüz direncinin geçilmesi önemli bir gelişme. Altın, banka, gıda perakendesi, otomotiv, taahhüt, telekom hisseleri ve Tüpraş dün endeksteki yükselişte etkili isimler. Demir çelik, enerji, havacılık ve petkim negatif ayrışıyor. Amerika ve Avrupa vadelileri sınırlı satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Amerika tarım dışı istihdam verisi öncesi önemli bir hareket beklenmiyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri üç bin beş yüz ve üç bin altı yüz. Orta vadeli hedef, önceki zirve olan üç bin yedi yüz seviyesinin denenmesi. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler BİM, Çimsa, Koç Holding, Şişecam, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Türk Telekom, Tekfen ve Tofaş Fabrika. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.